Merhabalar. Ee, normalde anal fissür tedavisi nasıl yapılır? Bir de bizim yaptığımız ameliyatsız anal fissür tedavisi, yani makat çatlağı tedavisi nasıl yapılır? Bundan bahsetmek istiyorum size. Normalde ameliyatlı fissür tedavisinde muhakkak bir genel anestezi almanız lazım ve bu süre yaklaşık olarak yarım saat kırk beş dakikaya kadar sürer. Hastanın muhakkak aç karnına e, ameliyata gelmesi istenir. Tabii e, ameliyat öncesinde muhakkak kan tahlilleri istenir ve e, yapılan e, ameliyata bağlı da bazı sıkıntılar gözlenebilir. Dolayısıyla makat bölgesinde bir çatlak olduğu zaman yan taraftaki e, kasların muhakkak kesilmesi gerekir. Daha doğrusu öyle bir ameliyat tekniği vardır ve buna bağlı da bazı sıkıntılar gözlenebilir. Hastaların dışkı tutamama ya da gaz tutamama gibi sıkıntıları gözlenebilir. Tabii ki ameliyata bağlı da bir hastalarda psikolojik olarak da bir ameliyat stresi oluşur. Bizim yaptığımız ameliyatsız fissür tedavisinde biz nasıl yapıyoruz? Bizim yaptığımız tedavide süre yaklaşık iki üç dakika kadardır. E, yalnızca lokal anestezi uygulanır. O bölgeye e, yalnızca lokal anestezi uygulanır. Sanki böyle bir diş hekimine gelmişsiniz, e, bir diş dolgusu yaptırıyormuşsunuz gibi düşünebilir hastalar bunu. Onun dışında işlem yaptıktan sonra da hastalar odalarında on on beş dakika kadar dinlenirler ve ardından hayatlarına dönebilirler. Hastaların aç karnına gelmesine gerek yoktur. İlaçlarını, kronik hastalığı varsa ilaçlarını kesmesine e, gerek yoktur. Ve hastaların E, tabii ki bu lokal bir işlem olduğu için de ameliyat stresine de gerek yoktur. Hastalar geldiği günlerde, aynı günlerde, hatta aynı saatlerde tedavisini olup gidebilirler.